Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar canavarların avcısı, düşmanların avcısı. Sence kim? Güncellemenin başyapıtı. İkinci kromatik Surge'de oynayacağız arkadaşlar. Surge benim favorim oldu arkadaşlar gerçekten. Bu güncelleme efsane. Efsane yani. Arkadaşlar bugün onunla oynayacağız. Oynarken arkadaşlar ses bulanık gelirse kusura bakmayın. Çünkü mikrofonu kapayınca öyle oluyormuş. Çünkü tuşları pek dokunamıyorum. Arda. Ya Yerkil Arda. Abone olmayı. Bir saniye arkadaşlar, şöyle bir şey. <laughs> Surge'ün şerefine bu videoya 100 like istiyorum. 100. Surge'ün şerefine 100 like. İstiyor mu lan Surge? Lan? Konuşamıyor ki sana. Aslında konuşuyor ama. Parti zamanı diyor. Parti manyağı, eğlence kaynağı Surge. Hadi bakalım başlayalım. Fazla. Bence çok fazla oyalandık. <laughs> Hemen başlayalım. Süre bitsin, hemen geliyorum. Dostluk maçını yapacağım. Çünkü gene olmadı. Gene derken olmuyor arkadaşlar. Hata veriyor, error veriyor. O bu nasıl bir harita? Yamuk yamuk. Bundan nasıl gol atacağız oğlum? Botlardan atacağım ama. Çünkü oyun kontrol ediyor onları. Çiv. Bizim adamları bile yani. Şu zıplama şeylerini kullanalım. 8 bit koşu seviyesinde Surge'de arkadaşlar, onu fark ettim. Bence yavaş. Baya yavaş. Yanlışlıkla gol atamadım. Yani kenardan kenardan hadi. Son anda yaptım. Son anda iş yaptık. Ama kesinlikle olmadı. Oldu. Gelin bakayım aslan parçaları. İkinci seviye Surge. Burada bebek. Selam bebek, ben kelebek. Bak Piper. Piper. Bak. Oo, easy, easy. Hey easy bro. Ya. Emzi geber. Kenarda. Kank.
Yürü git, yürü git. Sesini de çok iyi yapmışlar Surge'ün. Arkadaşlar bu arada Surge'ün soyadı Protector. Yani Surge Protector. Adı. Yani tam ismi, normal adı Surge olarak gözükebilir ama Surge Protector kendisi diyor zaten. Bir dolduracağım, hemen gebereceğim, gebereceğim, gebereceğim. Gebereceğim. Menzilim uzadı. Şimdi seçtim. Ki. Ben başta Surge'ün bıyıkları var sanmıştım ama öyle olmadı. Lan bu bot harbiden salak lan. Botlar harbi salak. Ama biz kazanacağız ki. İşte budur. Surge Protector. Ama <laughs> bir şey olmaz. Baş karakter değiştirmeyeceğiz. Zaten videonun amacı Surge'un oynamak. O yüzden. Bu haritayı sevdim. Sevdim bu haritayı. Biraz zorlayıcı. Aslında. Hadi Dynamike. Dynamike şey yapabilirim. Şey yapabilirim. Hadi şovunu yap. Oho. Bunlar bot ki. Botlar bir şey diyemez ki. Hadi lan bir gelin versin keşke. Yapmayı beceremez ki. Hayır. <laughs> Tek geldi. Tek geldi. Öyle oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun dondu, dondu lan. Bir saniye. Oyun dondu. Piu. Piu. Top orada. Topi top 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 topi top top. Hadi kendin alsın, bir bana atsaydın derken ben kaptım kendi kendine. Hop. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Piu. Sor, sor, sor. Piu. Lan git. Piu. Ondan sonra oha. Yavaş. Yavaş kanka.
Yanın. El Primo yanı. Geber lan. Gözüm çekil. Önümden çekil. Tamam. Bu sefer tamamdır. Surge diye bağırıyorlar hepsi. Surge bize yardım et diye bağırıyor. Kurtarma gibi Surge. Protector'a gibi geliyor. Sonuna kadar. Sonuna. Sonuna kadar. Woohoo! Gözüm çekil, ölümden çekil. Bir maç daha atalım sonra bitirelim bence de. 7 dakika. Oha, adamlarda Crow var. Hem de remodel. Oha, bak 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 bak, çakallara bak. Ya bunlar çakal değil. Tamam, bir daha demeyeceğim. Anladınız siz orasını. 50 kere dedim zaten. Bak Crow beni zehirleme. Zehirleme beni. Oo. Zehirliyken. Sen değil ben zehir açarım oğlum. Yürü git. Sen değil ben zehir açarım oğlum. İşte bu. Bu kadar. Transformers. Evet. Surge'le bu kadardı.
Surge and destroy.
Bu arada arkadaşlar Surge'ün kostümü Merkez Şövalye Surge mü daha güzel? Şövalye Surge mü daha güzel yoksa normal Surge mü daha güzel? Introlarını gösterelim. Surge'ünki alıyor ve spin alıyor. Şu introsuyla kendileri hangisi daha güzel arkadaşlar? Yorumlara bunu yazmayı unutmayın. Ayrıca Brawl Stars'taki en sevdiğiniz karakteri de yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.